Evet, merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Şu anda Berlin'deyiz. Euro 2004, UEFA Euro 2004, 2004 nereden çıktı be? 2024. Burası Berlin kapısı. Kalabalığı görüyorsunuz.
Now it's coming home! Yay! Let's go! Yeah. I have to oppose it.
Glory Hunter.
Bali United is really good. So you've been there. Yeah. So say hi to our audience. Andy from London. So
Sürekli canlı yayın yapan farklı ülkelerden kanallar var.
Tomorrow, 4 a.m., 5 a.m. In Indonesia, it's 2 a.m.
Çok renkli bir yer, çok kalabalık.
It's coming home.
Thank you, Andy.
I will root for England for sure and make this guy cry. Okay, let's go.
I should have given him the. I should have given him the jump on.
So
It didn't cost very much.
UEFA Euro 2024 elenmeseydik iyiydi ama elendik. Hayırlısı olsun. Elenmeseydik maça gidecektik.
That's my agent.
Yeah.
Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.